Hazal süren doldu kızım. Artık çıkmalıyız. Hazal'ı yakalayalım. Hazal gelir misin? Süren doldu. Artık çıkalım mı? Neden? Ama çok kaldın. Bir saattir içeridesin, sıkılmadın mı? Hazal, artık çıkalım mı? Süren bitti, hadi. Seni durduracağım şimdi. Hazal hadi. Seni güvenlikler gelip zorla çıkaracak en son. Güvenlikler, gelip Hazal'ı çıkarır mısınız? Hazal hadi lütfen <laughs> yakaladım seni. Hazal lütfen hadi. <laughs> Süresi biten Hazal'ı yakalıyorum. Yakalayamıyorum Hazal'ı. Çok hızlı koşuyor. Hazal kaçma, mecbur çıkacaksın. Ben oraya çıkamam. Gönderiyorum. Gel buraya, sana bir şey diyeceğim. Yakaladım. Hadi artık çıkalım. Hadi iner misin? Seninle uğraşmıyorum, ben çıkıyorum artık.